Hayalini kuruyor.
Bu neymiş? Suçları tahmin etmeye çalışıyoruz. Readers must examine five mugshots and match up the respective defendants with crime for which they were arrested. Battery. Hadi Sherlock, kendini göster. Şimdi bekle. Şimdik. Öncelikle fuhuş. Bunlardan hangisi fuhuş işçisi? Tamam mı? Bence ya bu ya bu. Bu. İkinci değil, hayır. İkinci fuhuş işçisi değil. Orada ters köşe var. Sen bana bırak. Bence bu abla fuhuş işçisi olsun. Battery ne? Uçağa bataryayla girme suçu mu? Battery ne ya? Battery. Battery crime. Battery crime ne demek? Battery ne demek arkadaşlar? Battery crime. Battery is a criminal offense involving unlawful physical contact. Fiziksel darp. Darp. Ya şu bebe darp yapmış, ben size söyleyeyim. Şu darp. Şu darp. Tamam mı? Child neglect. İhmalkar ebeveyn. Çocuk ihmali. Sen çocuk ihmali yaptın. Driving under the influence. Influence da böyle driving uyuşturucu maddeyle gibi sürmek gibi bir şey mi? Abi. Sarhoş araba kullanmak. Ya bu teyze şarabı içmiştir. Sarhoş arabayı kullanmıştır. Sexual cyber harassment ne demek? İnternet üzerinden mi? Sexual cyber harassment.
Siber üzerinden. Ulan bu adam alkolik sürdü. Bu abla da internet üzerinden. Ya da tam tersi ya. Ben fikrimden şaşmıyorum. İnternet üzerinden cinsel taciz. Bu darp yapmış. Bu abla fuhuş suçu. Suçu. Bu da ihmalkar ebeveyn. Bu da alkollü araba sürmek. Submit. Bak. Gördün mü? Bunu direkt bilmişim. Bunu direkt bilmişim. Amına koyayım, nasıl ya? Match the arrestee with their alleged weapon. For the private photograph, readers must examine five mugshots and match up the defendants with the respective weapons they allegedly wielded during assaults or batteries. Ha, bayağı suç işlemişler. İşledikleri şeyler bu. Bak, bu adam şişeyi kırıp alkol içerken saldırmış. Ee, bu abla kılıç çekmiş. Şu abla bir yerden milkshake almış. Milkshake'le saldırmış. Bu abla kürekle dalmış. Bu dayı da dünya haritasını kafasına çalmış. Nasıl hep dördü tutmuyor lan? Ha. Şimdi valla çocuk kaçırma şu dayıya koydum direkt. Ya da şu kadın. Şu dayı mı? Dayı mı? Kadın mı? Bak ya şu kadın yapmıştır onu ya da bu adam yapmıştır. Full sallıyor amına koyayım. Zaten sallamamız lazım. Ya bana da dayı da tam bir kidnapping tipi şey yaptı. Burglary soygun. Ben size bir şey diyeyim, bunların arasında şu abla silahlı soygunu yapmıştır. Yanlış değil değil mi burglary? Bu abla eve temizliğe gidip oradan malzeme çalmıştır. Hırsızlık. Money laundering para aklama herhalde. Bu da para aklamış. Insurance fraud ne demek? Ee, sigorta dolandırıcılığı mı? Sigorta dolandırıcılığı. Ya şu kız para aklamıştır, şu da sigorta dolandırıcılığı yapmıştır. Hepsi tuttu bence. Ya nasıl hep bir tane tutturuyoruz ya? Böyle şey mi olur oğlum? Bu ne lan? Alkollü araba sürmek. Alkollü veya uyuşturucu etkisinde araba sürmek. Bunlardan hangisi uyuşturucu etkisinde araba sürmüştür? Bence şu ya. Ben şu diyorum. Bence net bu.
Dört kaza yapmış. Yok, o farklı bir şey, ben size söyleyeyim. Bence bu farklı bir şey. Bu tam var ya, kafayı vurmuş, yarmış kafayı. Dört, tamam lan, çete bıraktım. Çete bıraktım hadi. Pros- possession of a controlled substance. Nasıl yani? Madde taciri mi yani? Taşıyor mu? E şimdi burada madde dediğin zaman direkt bu adama giderim ben de. Madde bulundurma. Domestic battery. Domestic battery ne? Yani ne darpı oluyor? Domestic battery ne demek? Aile içi şiddet. Vallahi arkadaşlar, ben size bir şey diyeyim mi? Aile içi şiddet bu ya. Chat bir mi diyorsunuz? Bak, suçluyu diyoruz. Kadın. Tamam. Child cruelty. Hangisi child cruelty? İstismarcı. İki abi. Memura suikaste bulunmak mı demek bu lan? Allah belanızı versin. Hepsi yanlış chat. Bir tane bilemediniz lan. Bir tane bilemediniz. <laughs>
Tamam. Tamam, sakin. Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Tampering with evidence. Delil karartma mı bu? Tampering with evidence. Tamam, delil karartma. Delil karartma. Bunlardan hangisi delil karartmıştır? Bence şu bebe delil karartmıştır ya. Bence net şu bebe delil karartmıştır. Yüzde yüz yani. Karartmış baba bu çocuk. Siber bir suç üzerinden delil karartmış. Retail theft. Retail hangisi sizce? Bunlardan hangisi mağaza soymuştur? Vallahi arkadaşlar, ben size bir şey diyeyim mi? Ben bir diyorum. Bence mağazayı bu eleman soydu. Misuse of the dokuz yüz on bir sistem, yani dokuz yüz on biri meşgul etmek mi? Ya da yanlış yere kullanmak mı? Evet, okey.
Vallahi onu bu, bu yapıyordur ya. Bu bebe yapıyordur. Ben iki diyeceğim. Domestic assault. Nasıl lan? Aile içinden birine saldırı. Şu bebe çok feci sırıtıyor. Bence bu. üç diyor chat. Kesin üç. Tamam, chat'i dinledim. Şurada hata yapmışız arkadaşlar. Şurada hata yapmışız. Şuralarda bir hatamız var. beşte beş yapalım bir tane ya. With the respective they illegally wielded during assault or battle. Tamam, darp veya saldırıda kullandıkları aletler. Abi pizzayla bir insana nasıl saldırabilir ya? Bak şu bebe var ya, şu bebe. Şu bebe net bununla saldırmış bak. Direkt. Tamam mı? Şu abla pizzayla saldırmış. Ya kes kapa çeneni demiş, pizzayı suratına fırlatmış. Tamam mı? Ondan sonra şu bebe Lego dükkanında çalışırken yamuk yapmış birine Lego ile patır putur dalmış. Tamam mı? Ondan sonra şu dayı tesisatçı orada bunu kullanmış. Şu abla da Stanley kullanmış. Ben böyle diyorum. Bir tek ablayı bilmişiz. Ayda pizzayla bu dayı saldırmış. Allah Allah. Dayı pizzayla ne yapmış olabilir ki ya? Pizzayla kafasına kafasına vurmuş mu, ne yapmış lan? Dur bunu geçeceğim, o itemlar daha iyi ya. Item'a gelelim oğlum, salladığımızda daha çok biliyoruz. Fotoğraflara gel, fotoğraflara gel. Vay, hepsini bildim ha. Şimdik. Abi imkansız. İmkansız abi, bu tiplerin böyle bir şey ya. Bikiniyle ne yaptı adam? Bikiniyle boğdu mu? Bence bikini erkek bu arada. Tamam mı? Net. Bir kadının bikinisiyle bir şey yaptı o kadına. O yüzden bikini erkek. Onu da yapsa yapsa şu bebe yapar. Tamam, siz bana güvenin. Bu abla yemek yerken amına koyayım, bununla nasıl yapabilir ya? Swiped. Ha salmış bu, bu farklı, dur, swipe diyor lan, çalmış diyor bu herhalde. Dur. Dur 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 karıştı. Bir dakika. Evet evet dur.
Swiped. Stole bak. Tamam bekle. Çaldıkları. Valla bence bu kız bunu çalmıştır. Hayır. Daha dramatik bir hikaye. Bu teyze torununu almak için bunu çaldı. Bu kız bikini çaldı. Şu bebe pop dalsı çaldı. Şu teyze torununa oyuncak çaldı. Bu bebe de yiyecek çaldı. Okey miyiz buna? Okey miyiz buna? Bence buranın hepsi doğru. En fazla şunlar değişir. Ya sen bikiniyi ne yapacaksın amına koyayım ya? Sen bikiniyi ne yapacaksın ya? Kız arkadaşı da bikini mi çalıyor ya? Aa bak narkotik. Hayır. Assault bak. Assault with a deadly weapon. Narkotik. Mariana. Şöyle. Allah belanı vermesin. Biz bunu yapamayız arkadaşlar. Siktir edin amına koyayım. <laughs> Hiçbirini yapamayız.